Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videonun içerisindeyiz. Yine Türkçe kaynağın az olduğu, çok bir video çekilmeyen bir konuyu işleyeceğiz. Bu seferki videomuzun konusu NoSQL Injection, Injection, enjeksiyonu diyebiliriz. NoSQL Injection nedir? İlk öncelikle ona bakalım istiyorum. Uygulamanın kullanıcı girdisini doğrudan veri tabanı sorgularına yerleştirmesi sonucunda oluşan bir güvenlik zafiyetidir. Buradaki veri tabanı MongoDB olabilir, Redis gibi veri tabanlarını kastediyoruz. Saldırgan beklenmeyen veriyi veya sorgu operatörleri enjekte ederek veri tabanı sorgusunun mantığını değiştirir. Böylece yetkisiz veri erişimi, kimlik doğrulama atlatma veya veri manipülasyonu mümkün olabilir. Peki nerelerde görülür bu hedef noktalar nereler? Bunlara bakalım. REST A P I'ler, JSON tabanlı A P I üç, e, A P I uç noktaları, özellikle kullanıcı girdisini doğrudan sorguya koyan her kısım aslında e, buna örnek olabilir. E, login sayfaları, login formları, kimlik doğrulama A P I'leri, arama, filtre, sıralama ve raporlama işlevleri kullanan kısımlar, yani kullanıcı girdisine göre sorgu kuranlar, mobil uygulama arka uçları ve mikro servisler, JSON payload'ı alan her yerde bunları kullanabiliriz. Sunucu tarafında zayıf e, kontroller, şema doğrulaması olmayan uygulamalar da e, bunlara örnektir. Nasıl fark ederiz peki? Uygulamadan gelen beklenmeyen davranışlar e, aslında buna en büyük örnek. Mesela basit bir arama yaptık. Tüm kayıtların dönmesi veya e, yetki gerektiren verilerin erişilebilir olması. E, girişte başarısız olması beklenen kullanıcı bilgilerinin farklı sonuçlar vermesi, erişim hataları yerine e, farklı hata mesajları buna örnek olabilir. Mesela uygulama hata mesajlarında veri tabanı sorgusu yapan yapısına dair ipuçları veyahut da veri tabanı e, sorgu işlem sayısında ani artış ve olağanüstü hatalarla alakalı. E, nasıl sömürü dediğimizde temel fikir şu ki uygulama kullanıcı tarafından gönderilen JSON veya e, parametreleri doğrudan veri tabanı sorgusuna yerleştiriyorsa saldırgan bu girdiyi kullanarak sorgu mantığını değiştirebilir. Örnek olarak şunu söyleyebiliriz. Uygulama gelen JSON'u bir e, filtre olarak kullanıp doğrudan veri tabanına gönderiyorsa saldırgan beklenmeyen anahtar veya veri tipleriyle sorguya yeni bir koşul ekleyebiliriz. Oraya bir oluşturabiliriz. Yani tip e, bir denetim yoksa bir saldırgan string yerine nesne operatör, nesne veya operatör göndererek sorgu operatörlerini de tetikleyebilir. E, kimlik doğrulama mantığı sadece belirli alanlara bakıyorsa sorgunun mantığını değiştirerek e, doğrulama kontrolünü anlatmaya çalışabilir. E, nasıl önleriz diye baktığımızda ise savunma kısmında e, girdileri doğrulamak bizim için en büyük önemlidir. E, sorgu oluşturma yöntemlerimizi gözden geçirmek, yetki olaylarına dikkat etmek, bir de rate limit'e e, bir gerekli ayarı yapmak da buna bir örnek diyebiliriz. Şimdi hemen gelelim Yine ufak bir slide üzerinden burada yanlış yapmış Yemin abimiz ama yazıları yanlış yazmış. Ona çok takılmayalım. Şu an bunu uğraş, e, oluşturmakla uğraşmak istemedim. Hacker'ımız zararlı bir input oluşturuyor. Ve bakın buraya bir S Q L e, kodu giriyor, enjekte ediyor. Nereye girmiş bunu? E, kullanıcı user login kısmına, web sayfasındaki login formuna. Bunu yollamış. Bunu yolladığında direkt S Q L database'e bunu çalıştırıp bu şekilde bize bilgileri dönüyorsa geçmiş olsun. İlla bu şekilde yollamaya da gerek yok. İsteği yakalayıp değiştirip de yollayabilirsiniz. E, tamamen size kalmış. E, temel mantığı bu şekilde çalışıyor. Şimdi e, videonun kısmını kesip e, PortSwigger'dan sizlere C T F ile örnek üzerinden anlatacağım. Ben şimdi ben ortam hazırlanana kadar sizi durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ise e, PortSwigger üzerindeki NoSQL Injection'ı tespit tetikleme e, C T F'ini çözeceğiz. PortSwigger'da sizle birlikte, e, benle birlikte kayıt olarak bu C T F'leri benimle birlikte çözebilirsiniz. Bu videoyu e, tanıtım e, ilk videosu var NoSQL Injection. Onunla birlikte birleştireceğim. Ayrı olarak da yükleyeceğim. Bu yüzden çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben de çözmedim. Burada bir tane burp'üm açık. Hemen lab'a erişmek istiyorum. Ayrıca açıklamada bana diyordu ki işte MongoDB'ye bağlı bir S Q L database var. Yani zafiyetli zaten diyor. E, gözükmeyen ürünleri görmeni istiyorum diyor. Hemen buraya girdikten sonra şöyle yapıyorum. sekseni aktif ediyorum. Buradan takip yapabilmem adına ve sonrasına e, Accessories kısmına basıyorum. Bastıktan sonra böyle burp'üme history olarak gelmesi lazım. Hemen bu kısımdaki isteği alıp e, send to repeater deyip repeater'a atıyorum. Şimdi hmm, şu kısmı yaparken dikkat etmemiz gereken kısımlar var. Not defterim yok. Umarım kodun içerisindeki dosyalarım düzgündür de videonun içinde rezil olmayalım. Tamam, şunu kapat bunu. Release notunu da kapat. Evet, açabilecek bir şey yok mu şimdi bunu? Şimdi tamam, şimdi kalsın. Şimdi e, burada tetikleyebilmek için birkaç bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. İlk olarak hata almamız lazım. Hangi parametre hani e, sıkıntı çıkartıyor? Bir bunu bulalım. Sıkıntı çıkartan parametreyle burada devam edeceğiz. Çünkü S Q L'i tetiklemek istiyoruz. Mesela S Q L injection'da normalde çift tırnak vardı. İşte tek tırnak vardı. Ee, sonra ne olabilir? Parantezler olabilir.
İki parantezden yani bunlardan bir tanesi de çaldırabilir. Veyahut da e, şöyle aralarına girelim. Bir dolar sembolü de olabilir. Bu da e, tetikleyebilir. Veyahut da işte noktalı virgülle bunları tetikleyebiliriz. Şu anki ilk amacımız buradaki karakterleri kullanarak bir uyarı mesajı almak. Şimdi normalde yolladığımızda ne döndüğünü bir görelim istiyorum. iki yüz dönüyor ve e, aksesuarın içindeki işte şeyleri görüyoruz diyelim daha doğrusu. Render'la bize gösterebilirse eğer. Hı, yani bakın herhangi bir ters bir durum yok. Şimdi bu sefer bir değişiklik yapıyoruz. Uyarı mesajı almak istiyoruz. Çift tırnağımı koydum bölgeye. Send diyorum. Yine iki yüz OK döndü. Bakıyoruz. Herhangi bir S Q L yazısı falan hiçbir şey yok. Hatta var olan ürünlerimiz de gitmiş oldu. Sonra ikinci sırada tek tırnağımız var. Bunu send diyoruz. Yani e, yol, yol diyoruz derken hemen bakın bir adet e, S Q L kullananlar bilir. E, yani S Q L kullanmamıza da gerek yok. Az çok yazılım diliyle uğraşanlar bilir. Syntax error, yani bir yazım hatası aldığımızı görüyoruz. Hemen geliyorum şu kısma. Bunu işaretliyorum. Yani demek ki neymiş? Ben bu parametreyi kullanarak hata aldırtabiliyorum. Hemen şu aşağı kısma geliyorum. Birkaç tane boşluk bırakayım. Şimdi tetikleyerek artık neler yapabildiğimizi gördük. Yani demek oluyor ki bu bizim ilk parametremiz tek tırnağımız oluyor. Şimdi burada benim göremediğim şeyleri görmemizi istiyor, göstermemizi istiyor. Burada yine S Q L'de kullanılan komutlardan, e, parametrelerden bir tanesi olan şöyle V sembolünü koyuyorum. Sonra diyorum ki e, tek tırnak bir, tek basamadım. Tek tırnağı bir daha koyuyorum. Eşit eşittir diyorum. Tek tırnak bir diyorum. Bir bunu deneyebiliriz. Bunun yanı sıra pipe yöntemi var. Pipe yöntemiyle de bunu kullanabiliriz. Mesela bunları tırnaksız da yollayabiliriz. Şöyle düşünün. Bunu aldık. Geldik. Tırnaksız da belki yer. Hemen geldim. Tek tırnaklarını siliyorum. Ama hangi tırnakları silmiyorum? Şuradaki baştakini silmiyoruz kesinlikle. Onun e, kesin olma, kesin olarak orada olması gerekiyor. E, sonra zaten ne demiştik? Tek tırnağımız olmak zorunda. Pipe'ler var. Pipe'lerle tetiklemeye çalışabiliriz. Bir deriz. Pipe deriz. Çok şey yazmayalım da şöyle boşluklu yazalım. Ondan sonra geliriz. Bunun bir de e, şey versiyonu var. Ne deniyor ona?
Bir tek tırnağı da böyle attık mı bir tane de boşluk bırakalım. Bu şekilde deneyebiliriz. Ve son olarak e, deneyebileceğimiz metot bence bu. Geliriz. Yine pipe'imizi buraya koyarız. Bu sefer daha da farklı. Tek tırnakların içerisine biri alırız. Sonra eşittir eşittir deriz. Tek tırnak bir deriz. Belki de bu şekilde bunlardan bir tanesinin kesin olarak zaten zafiyetli olduğunu biliyoruz. Zafiyet varsa bunlardan kesin olarak bir tanesinin bize bir sonuç döndürmesini bekliyoruz. Ek olarak yine ne yapılabilir? Şöyle yapabiliriz. Hemen şunu bir daha kopyalayayım ki e, teker teker bir daha yazmakla uğraşmayalım. Geliriz. Buradaki tek tırnakları yok ederiz. Yani bu şekilde de deneyebiliriz. Bu şekilde aklınızdan yürüterek deneyebilirsiniz. Hemen gelin ilk olan e, bunu kopyalıyorum. Şu kısma silip bunu yapıştırıyorum. Ek olarak şuraya Ctrl U diyerek encode diyorum. Send diyorum. Yok. Çok da istediğimiz mevzuları bize bulamadı. Hemen geliyorum. Bunu kopyalıyorum. Şuraya kadar Ctrl V diyorum. Sonra tekrar seçiyorum. Ctrl U ile encode diyorum. Send diyorum. Aa, bakın hata aldık. Demek ki şu ikisi neymiş arkadaşlar? Negatif. İstediğimizi bize vermedi. Hemen üçüncü sırada bu abimiz var. Bunu kopyalıyorum. Geliyorum. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Sonrasına U ile bir encode diyorum. Bir daha yolluyorum. Eh, bu da olmadı. Demek ki bu da bu da tırt. Hemen geliyorum. Bunu alıyorum. Normalde bunu buraya teker teker sizin de yaz, e, yazmanız gerekebilir. Ama bir şeyin içerisine yazmak daha mantıklı bence. Buradan düzenlersiniz. Yine Ctrl U diyerek encode deyip karşıya atıyorum. Bu sefer daha fazla bir şey buldu gibi geldi. Zaten C T F çözdüğünüzde o size çözdüğünüze dair bilgi veriyor. Demek ki e, hala doğruyu bulamadık. E, geliyorum. Buna da bu şekilde atıyorum. Sonra bunu alıyorum. Buraya yapıştırıyorum.
Ve Ctrl U diyorum. Yolluyorum. Evet, bakın lab'ı çözdüğümüzü, gereğinden fazla her şeyi gördüğümüzü söylüyor. Aslında sanki biz bunları e, diğer parametrede görmüştük gibi geldi bana. Ama e, onda maalesef ki böyle bir e, yazı bize vermedi. Hemen ne yapabiliriz? Bir lab'a dönelim. Lab'ı da çözdüğümüzü onaylıyor mu kendisi? Hı, evet. Lab'ı çözdüğümüzü onaylıyor. E, sözde şu Burp'ün olduğu kısımda sanki daha fazla şey varmış ve gözükmeyenleri de bize gösterdiğini söylüyor. İlk videosu bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bir videosunu zaten çekeceğim. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü e, videomuzda NoSQL Injection'ın ikinci C T F'i olan yeni bir e, C T F çözeceğiz. Bu sefer e, Authentication'ı bypass etmeye çalışacağız. Videonun temel çekim amacı NoSQL Injection'ın devamı anlamında. Hem bunu video ile birleştirip atacağım hem de bireysel olarak atacağım. Çözemeyenler çözebilsin diye. Zaten tanımını yapmıştık e, ve bir tane daha bundan önce bir e, C T F'ini, lab'ını çözmüştük. Şimdi bu sefer farklı bir şeyini görelim istiyorum sizlerle birlikte. E, burada diyor ki size bir Wiener Peter adlı bir credentials veriyoruz ve bu uygulama üzerinden admin, administrator kullanıcısıyla giriş yapın diyor. Ve hemen e, labımıza bağlanıyoruz. Ayrıca MongoDB olduğu için ve bizim orada bir e, query çalıştırmamız gerekiyor. Bunları öğrenmek için de MongoDB Query Operators diye yazdığınızda e, W üç Schools zaten bunların ne anlama geldiğini ve ne işler yaptığını sizlere söylüyor. İsterseniz sayfaya Türkçe, e, tarayıcınızda Türkçe eklenti kurup bunları Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. E, ben buradan birkaç tanesini kullanacağım. O yüzden bunlardan bahsediyorum. İlk olarak e, bana giriş yapmamı istemişti. Hemen My Account diyorum ve buradan şöyle hemen sekseni alıp aktif ediyorum. Hemen şöyle sayfayı bir e, böyle olur aslında diye düşünüyorum. Wiener Peter diyerek, umarım doğru yazmışımdır. Evet. Sisteme giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra hemen Burp'ümü açıyorum ve login kısmını buluyorum. Şimdi bunu bir repeater atacağım. Orada bir rahat rahat inceleyelim istiyorum. Şimdi repeater'a attığımızda hatırlarsanız biz tanım olarak NoSQL Injection'a demiştik ki ya JSON'da bulabiliriz ya da farklı bir kısımlarda. Şimdi bakıyoruz ki burada bir JSON kullanılmış. Username'i ve password'ü JSON formatında karşıya yollamışız. Tabii ki bunu send ettiğimde cevabı biliyoruz. Zaten içeri girebiliyoruz demek.
Send ettiğimde ne döndüğünü görmek istiyorum. üç yüz iki found diyor. Bulduğunu söylüyor ve bana bir tane e, session veriyor. Büyük ihtimalle bu session da bana ait. Follow redirection demeyeceğim. Zaten dediğimizde içeri girebildiğimizi biliyoruz. Şimdi biz e, farklı bir şey deneyeceğiz burada. Hatırlarsanız e, üst tarafta, yani ilk kısımda göstermiş olduğum query parametreleri vardı. Dolar işareti ve e, N E, yani dolar N parametresini kullanacağız. Ne yapar? Bu bir alanın değeri belirtilen değeri eşit değilse bir değer döndürür. Şimdi nasıl yazıldığını da size göstereyim. Tekrardan söylüyorum. İsterseniz e, web sitesinden web sitesinden buradan da ne olduklarına bakabilirsiniz. Bunu kullanacağız yani. Şu an şöyle tekrardan Word'umu açayım. Şimdi hemen password kısmına geleceğim. Password kısmına şunu yapacağım. Password'un şu iki şeyini şu anlık siliyorum. Ve buraya gelip hemen süslü parantezler açıyorum. Süslü parantezlerin içerisine gireceğim şimdi. Şöyle bir, bir tık daha boşluk bırakırsak çok daha rahat olacak diye düşünüyorum. Hemen alt kısmına gelip çift tırnakların içerisinde, çünkü JSON yapıyorduk hatırlarsanız. Ne yapıyordum? Dolar sembolü ne diyeceğim. Bundan sonra yapmam gereken şey iki nokta üst üste, çünkü JSON formatına çevirmeye çalışıyoruz. Ve iki parametrenin arasına herhangi bir bilgi yazıyorum. Yani sallamasyon bir şey yazıyorum. Send ettiğimde bakın yine bana kullanıcı adımı ve verdiğini, hatta direkt my account hesabına eriştiğini bulduğunu ve cookie'mi bana tekrardan geri veriyor. Oysa password'da ne yazıyor? Çok alakasız, alakasız bir şey yazıyor. Normalde bizim şifremiz, yani password'umuz Peter'dı. Ama ben Peter diye bir şey yazdım mı? Hayır. Bunu bu şekilde yolladık, tamam, ama e, pek de istediğimiz bir şey değil. Burada şunu fark ediyoruz. Biz burada dolar işareti N parametresini, query'sini çalıştırabildiğimizi fark ediyoruz. Şimdi şöyle bir değişiklik yapıyorum. Hata almaya çalışıyorum şu an açıkçası, öyle söyleyeyim. Bu sefer içerisindekini siliyorum. Bakalım bu sefer bize nasıl tepki verecek, bunu inceleyeceğiz. Hemen send diyorum. Ve bana yine aynı şekilde bulduğunu söylüyor. Çok saçma bir şekilde. Yani bunları bulmuyor olmaya olması gerekiyor ama winner olduğundan dolayı büyük ihtimalle. Hemen buraya admin'i yazacağım. Bakalım adminle alakalı, administrator'da daha doğrusu kendisi ismi. Onunla alakalı bana bir e, bilgiyi getirecek mi ve hatta tam verecek. Derken bu sefer e, farklı bir şeye gördük. Bize iki yüz OK döndüğünü, Görüyoruz. Ama ha bakın geçersiz kullanıcı veya password diyor. Render diyerek hemen buradan e, sayfanın görünüşüne görüyorum. Bakın bana bir e, ya kullanıcı ya da e, password'un hatalı yani geçersiz olduğunu bana söylüyor kendisi. Şimdi bu sefer e, tamam, iyi, hoş ama username'de bir parametre çalıştırmak istiyoruz bu sefer de. Bunun için de farklı bir parametre dolar işareti nin. Yani e, uzun açılımıyla not in demek, listede değil. Ne yapar? Bir alanın değeri verilen listede yoksa değer döndürür. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım bu e, query'yi çalıştırabiliyor muyuz diye. Ama password kısmında herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Username'e bu sefer oynuyorum kullanıcı adı için. Şimdi ne yapacağız? Kullanıcı adında değişikliklere gideceğiz. Hemen username'in içerisinde şunu siliyorum ve buraya ne yapıyorum? Süslü parantezlerimi açıyorum. Aşağıya bunu da attım. Attıktan sonra yine JSON formatında veri göndermek istediğim için iki dolar, iki dolar diyorum, çok güzel. Çift tırnak içerisine dolar işaretini ve nin parametresini buraya yazıp belirtiyorum. Sonra çıkıp JSON formatında olduğu için iki nokta üst üste koyup buraya köşeli parantez dediğimiz köşeli parantezlerimi atıyorum. Ondan sonra bunun içerisine ne yapıyorum? Admin yazıyorum. Sonra virgül diyorum. Bir alt satıra bu sefer büyük harflerle admin yazıyorum. Ve bunu send ediyorum. Yani yolluyorum. Geçersiz JSON diye bir uyarı almış olduk. Ee, ne, neyi yanlış yazmış olabilirim diye şu an düşünüyorum. Username dedik. İki nokta üst üste soru işaretimiz. Ha, bakın burada işte bunu kapatmayı unutmuşuz. Allah'ım. Baştan sona bütün her şeyi gezdirdim. Bunların hiçbirini kapatmamışız. Ne kadar güzel. Send diyorum. Bakın bu sefer de server hatasını yiyorum. Ya bu ya bu parametre de e, kara listeye alınmış olabilir. O yüzden e, farklı bir Parametre kullanmaya geçeceğim. Bu da regex dediğimiz, yani düzenli ifade ile eşleştirme. Dolar işareti regex olarak kullanılıyor. Nasıl yapılıyor? Yani ne yapıyor en azından onu söyleyeyim. Alan değerinin verilen düzenli ifadeyle eşleşip eşleşmediğini kontrol eder. Yani bir tane değer veriyoruz ona ve e, bu database'de var mı yok mu bunun kontrolünü kendisi yapıyor. Şimdi hemen ona bakacağım nasıl kullanıldığını. Yine password kısmında bir iş yapmayacağız. Yine aynı şekilde e, username kısmında bütün işlemimizi görüyor olacağız. Hemen şimdi şu kısmı yok ediyorum. Çünkü e, pek de istediğimiz işi aslında yapamadık. O yüzden yine iki şeyin arasında bu sefer yazmayı unutmayayım. Yoksa kodumu tekrar okumak zorunda kalıyorum. Regex bu şekilde yazılıyor. Regex, evet. E, ondan sonra çift tırnak içerisinde bu sefer göndermek isteyeceğim veriyi seçeceğim. E, burada bir e, vallahi kesme işareti diyebiliriz. Kesme işareti A diyorum. Admin'in A'sı olduğu için e, bu bilgiyi bana getirmesini bekliyorum açıkçası. Send diyorum. Evet, bakın burada my account diyor. I D'si admin ve buraya büyük ihtimalle bir şifreleme yapmaya çalışmışlar. Burada çok da bir işlem yapamayız ama cookies'ini alabiliriz. Şimdi cookies'ini geliyorum. Çünkü artık cookie'yi gördük bir kere. Ee, copy to file de diyebilirdik. Ama kontrol C yapacağım. kontrol C ile kopyalıyorum. Ondan sonra buradan cookie editörüme giriyorum. Session diyor. Buradaki session'da yer değiştiriyorum. Daha bir değiştirelim de. Save dedik. Ondan sonra sayfamı yeniliyorum. Bakın sayfamı yenilediğimde burada bakın login kısmındayım ama my account'a, hesabım kısmına gittiğimde sisteme admin yetkisiyle admin olarak giriş yaptığımı görebiliyorum. Burada artık istediğim, yani ne yapmak istiyorsam yapabilirim. Ee, bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.